Adamlar zamanında Abdülhamit'i kontrol altına almışlar. Abdülaziz'i rahmetli şehit etmişler. İki kolunu birden kesiyor. Abdülaziz dindar bir insan. İki kolunu birden bileklerinden kesiyorlar, doğuruyor. Diyor ki bu doğranmış bileğiyle diyor, öbür bileğini kesti diyor. Kardeşim sen bunu doğradığında bu bilek artık tutmaz. Yani alenen doğramışlar bileğini. Diyor bu doğranmış bileğini de öbür bileğini de kesti diyor. Yani yalanın sunturlusu artık. İngiliz derin devleti o devirde şehit etmiş. Mübareği zaten çok lakayt iki homoseksüel omzuna koymuş elini Abdülaziz'e, dalga geçiyorlar. Böyle homoseksüel el, el tutuşunu yapmış. Öbürü de elini e, işte başka türlü tutmuş. Alay ediyorlar Abdülaziz'le. Ve sonra da şehit ettiler. Sonra da Abdülhamit'i getirdiler yerine. Abdülhamit koyu Darwinist. Müthiş bir Darwinist propaganda yaptı. Bütün e, Osmanlı topraklarında Cisri dahil birçok alimi kullandı. On binlerce, yüz binlerce Darwinist eser bütün Osmanlı topraklarına dağıtıldı. Abdülhamit devrinde bütün topraklarımızı kaybettik. Hepsini teker teker verdi. İngilizlerin devleti cirit atmıştı o dönemde.